Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bonbon şekeri örgüsü yapacağız beraber. Şimdi modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı dört ve dördün katları artı bir. Ben ilmeklerimi attım. İki sırada haroşa geçtim. Siz ister lastik, ister haroşa, ister pirinçine nasıl örgüye başlayacaksanız başlama işlemi bittikten sonra benimle birlikte örmeye başlayabilirsiniz. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan size bildirim gelir. Şimdi burada yirmi bir ilmeğimiz var ve hazırsak başlayalım. Oldukça kolay bir model. İki renkle yapacağız bu modeli. İsterseniz tek renkli, isterseniz ikiden fazla renkle de yapabilirsiniz. İlk sıramız tüm sıra düz. Tüm ilmekleri düz olarak ördük. İkinci sıramız tüm sıra ters. Üçüncü sıramız örgünün düz tarafındayız. Yine tüm sırayı düz olarak örüyoruz. Dördüncü sıra tüm ilmekler ters olarak örüyoruz.
Evet, dört sıra ördük. Şimdi ikinci rengimizi alacağız. Hemen ipi bağlayalım. Kenar ilmeğimizi ip rengi değiştirdiğimiz için örüyoruz. Sonra bir tane düz örüyoruz. Sıradaki ilmeği bir, iki, üç, dört sıra söküyoruz. Söktüğümüz ilmeğin içinden şişimizi takmam, takıyoruz. Ve şu söktüğümüz iplikler de şişin üzerinde olacak şekilde bu ilmeği düz olarak örüyoruz. Sonra üç tane düz. bir, iki, üç. Dördüncü ilmeği yine sökme işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Söktüğümüz ilmeği şişimize geçiriyoruz. Sonra sol şişimizde iplikler de üstünde olacak şekilde düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç, üç tane düz. Sıradakini sökelim. Söktüğümüz ilmeğimizi alalım ve ipliklerle birlikte düz olarak örelim. Tekrar sıradakini söküyoruz. Şişimizi geçirdik ilmeğimize ve düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç tane düz. Sökme işlemini yapıyoruz. İpliklerle birlikte ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane düz ve kenar ilmek.
Evet. Şimdi bir sonraki sıradayız. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Yine aynı rengimizde. Evet. Ön sıradayız. Tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Bir sonraki sıradayız. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün düz tarafındayız. Tekrar aynı renkle şu ipi bir yukarı taşıyalım çünkü onunla devam edeceğiz sonra. Aynı renkle tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Örgümüzün ters sırasındayız. Şu toplama işlemini yaptıktan sonra dört sıra geçtik. bir, iki, üç, dört. Bu beşinci sıramız olacak. Örgünün tersinden yine tüm ilmekleri ters olarak öreceğiz aynı rengimizde. Toplam on sırayı geride bıraktık. Şimdi renk değiştireceğiz. Yine başladığımız rengimizi alacağız yukarıya. Bu, bu sırada modeli kaydıracağız.
Renk değiştirdiğimiz için kenarı örelim. üç tane daha düz örelim. bir, iki, üç. Burada sökme işlemi yapmıştık. Şimdi burada sökme işlemi yapacağız. üç taneyi ördükten sonra dört taneyi söktük. İlmeğimizi şişimize geçirdik. Sonra hepsini birlikte düz olarak ördük. üç tane düz. İlmeği söküyoruz. İlmeği şişimize takıyoruz ve düz olarak örüyoruz. üç tane düz sökelim. İlmeği şişimize takalım ve düz olarak örelim. üç tane düz. Tekrar sökme işlemi. İlmeği şişimize takalım ve düz olarak örelim. bir, iki, üç tane düz ve kenar ilmeğimiz. Şimdi arka sırada tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bütün sıralarımız düz, düz sırada düz ilmekleri öreceğiz. Ters sırada ters. Sadece iplik değiştirdiğimizde tek bir sırada model yapıyoruz. Çok kolay bir örnek. İstediğimiz her türlü örgüde kullanabileceğimiz bir model. Özellikle bebek örgülerinde. Toplam on iki sıra ördük ve iki model ortaya çıktı. Kaydırarak yaptığımız için on iki sıranın devamından tüm yüzeye modeli yaymış olacağız. Ben şimdi kamera arkasında iki model daha yapayım ve üst üste ikişer model nasıl göründüğüne bir bakalım. Sonra vedalaşırız. Evet arkadaşlar, modelin bir tane daha yaptım. Her renk, renkten de birer tane, yani on iki sıra daha geçtim ve üst üste duruşu bu şekilde. Çok tatlı, şeker gibi bir model. Umarım siz de beğenerek ve severek yaparsınız. Bugünlük bu kadar. Bir başka modelle başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.